Arkadaşlar selamünaleyküm. Bu videomda sizlere öyle güzel amellerden bahsedeceğim ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin haber verdiği gibi. Şayet bu amelleri yaparsanız bunların ecir ve sevabı tam bir hac ve umre sevabına bedel olacaktır. Öyleyse vakit kaybetmeden Allah Resulü'nün bahsettiği bu amellere bir göz atalım. İşrak namazını kılmak. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kim sabah namazını cemaatle kılar, sonra güneş doğuncaya kadar oturup Allah'ı zikrederse ve güneş doğduktan yani kerahat vakti çıktıktan sonra da iki rekat namaz kılarsa onun için tam bir hac ve umre sevabı gibi sevap vardır. Enes radıyallahu anh şöyle devam etti. Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam üç defa tam bir hac ve umre sevabı buyurdu. Bu namazın adı işrak namazıdır ve iki rekattır. Niyet ettim Allah rızası için işrak namazına diye niyet edilir. Sabah namazının sünneti gibi kılınır. Bu namaz güneş doğduktan kırk elli dakikalık bir zaman geçtikten sonra kılınır. Demek ki işrak namazı mümine hac ve umre sevabı kazandıran ameller arasındadır. İlim öğrenmek için mescide gitmek. Kim bir hayrı öğrenmek veya öğretmek için mescide giderse ona haccı tam olan bir hacının sevabı gibi sevap verilir. Dinimizde ilmin önemi çok büyüktür. Yaratılış gayemize uygun yaşamak, dinimizin emrettiği faydalı işleri yapmak ve zararlı şeylerden kaçmak için ilim sahibi olmak gerekir. Rabbimiz eğer bilmiyorsanız zikir ehline yani bilenlere sorun buyurmaktadır. Dinde ibadetlerini yerine getirecek, kendisiyle alakalı haram ve helal olan şeyleri bilecek kadar bir ilim öğrenmek her Müslüman üzerine farzdır. Allah rızası için ilim tahsil etmek, Allah yolunda yapılan cihada ve hac yapmaya denk bir ameldir. Bir rivayette şöyle buyurulmuştur. Bir ilim meclisinde bulunmak, bin rekat namaz kılmaktan, bin hastayı ziyaret etmekten ve bin cenaze namazında bulunmaktan daha faziletlidir. Ana babaya hizmet etmek. Enes bin Malik radıyallahu anh'ın rivayetine göre bir adam Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme geldi ve cihada katılmak istiyorum fakat maddi gücüm yetmiyor dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem anne babadan hayatta kalan var mı diye sorunca adam evet annem sağdır diye cevap verdi. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki git annene hizmet et ve gönlünü al. Böyle yaparsan hem hacı hem umre hem de mücahit sevabı kazanırsın.
Evde abdest aldıktan sonra cemaatle namaz kılmak. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Bir kimse abdest alıp farz namaz kılmak için evinden çıkarsa ona ihram giyip hacca giden kimseye verilen sevabın aynısı verilir. Kim de sıkıntıya katlanarak kuşluk namazını kılmak için bulunduğu yerden çıkarsa ona umre yapan kimse gibi sevap verilir. Farz namazlardan sonra tesbihat yapmak. Bir gün başta Ebu Zer olmak üzere muhacirlerin fakirleri Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a gelerek şöyle dediler. Ya Resulallah, varlık sahipleri yüksek dereceleri ve daimi nimetleri alıp gittiler. Çünkü onlar da bizim gibi namaz kılıyorlar, oruç tutuyorlar. Ancak onlar sadaka veriyor, biz veremiyoruz. Onlar hacca gidiyorlar, köle azat ediyor, biz edemiyoruz. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam onlara şu müjdeyi verdi. Ben size bir şey öğreteyim mi? Onunla sizi geçenlere yetişir, sizden sonrakileri de geçersiniz. Hem hiçbir kimse sizden daha faziletli olamaz. Meğer ki sizin yaptığınız gibi yapmış olsunlar. Her namazdan sonra otuz üç kere Subhanallah, otuz üç kere Elhamdülillah, otuz üç kere Allahu Ekber derseniz tamamı doksan dokuz eder. Yüzün tamamında da La ilahe illallahu vahdehu la şerike leh, lehul mulku ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir derseniz günahlarınız denizin köpüğü kadar da olsa bağışlanır. Arkadaşlar, malumunuz durumu ve sağlığı müsait olmayan kimseler için hacca gitmek oldukça zordur. Böylelikle kolaylık dini olan İslam, müminlerin her biri için hac sevabı kazandıracak başka ibadetler de vermiştir. Rabbim ibadetlerimizi kabul eylesin, amellerimizi boşa çıkarmasın inşallah. Arkadaşlar, böylece bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu gibi faydalı videoların devamının gelmesi için lütfen kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve beğeni butonuna basmayı unutmayınız. Allah'a emanet olun.